Arkadaşlar, üstümün haline kusura bakmayın. Olta atarken derin yere girdiğimden <laughs> mecburen tişört çıkar, ıslanmasını çıkarttım. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Bu bölge ee, hem deprem görmüş hem de yanardağ bölgesi. Ama kayalık derelerde en çok sevdiğim şey, abi şöyle göster. Bu göreceksiniz, doğal bir paspas. Kaya çatlak aralarında su ile beraber gelen altın direkt bu çatlaklara, bu paspaslara takılıyor. Yani bunları alıp anlama yaptığınız zaman veyahut da savakta çalıştığınız zaman altını görebilirsiniz. Bunlar en iyi doğal paspastır. Abi şu tarafa gelebilirsen bir şey göstereceğim. Bakın bu kuvarstır. Değişik çeşidi. Kolla kestirmişiz. Görüyor musunuz? Basınçla yeryüzüne çıkarken yanma. Bu yanardağ bölgesi olduğundan bu şekilde. Ayrıca zamanında depremin de basıncını görmüş. Deprem basıncında zaten patlama yapmış. Yani bu çatlamalar depremin basıncıyla olanlar, ama şu yanma giden bu hat yanardağ olduğunun simgesidir. Şu aralarda, daha derinlerde altın olma olayı yüksektir. Yani ama derin yerde. Şöyle gelirsen abi şu yanmayı da gösterebilirsin. Taş erimiş. Zaten belli ediyor kendini. Bak şuralarda erime var. Yanma var. Bu siyahlıklar o yüzden bu yanmalar. Bu kırmızılık, bu siyahlık hat hep de, e, yanardağın etkisi ve basınçla da yukarı çıkarken de çatlama. Videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Kusura bakmayın üstümün de bu halde olduğuna, birazdan giyineceğim.
Buyurun arkadaşlar. Demir tozu çok. Demir tozunun altında altınlar genelde. Ama çok iyi oranda var. Görüyorsunuz. Burada da var. Bitki kökleri çok iyi. Bakalım birazdan savağı temizleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şu an üçüncü leğene eğiliyorum. Bitki köklerine. Üç kova oldu. Bitki köklerine bakalım. Eledik. Savaktan geçiriyorum. Bundan sonra bir kova daha yapacağım. Yaptı yapacağız. Ee, ondan sonra ne çıkıyor göreceğiz ama bence oran çok iyi. Her zaman zemini kaya olan yerlerde bitki köklerini, yani şu gördüğünüz bitki köklerini anlarsanız veyahut da savakla çalışırsanız çok iyi verim alırsınız. Yani bölgenizde altın varsa bunu sakın unutmayın. Şu an için oran çok iyi. Videonun devamında görüşürüz. Başarılar.